Bugün şu indirimlerin çok uzun sürmeyeceğini söyleyebilirim. Matrahlar genelde limitte, sınırda, hibritlerdeki makas gayet güzel, geniş tutulmuş. Ufak bir dalgalanma bu fiyatları eritir, matrahı yine limite getirir. Ö T V oranları tekrar yukarıya çıkabilir. En çok tartışılan, konuşulan, yorum yapılan kısım elektrikli otomobiller kısmı oldu. Orada bir fırsat olabileceğini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ö T V düzenlemesiyle ilgili gündemin hepimiz herhalde farkındayız. En azından otomobillerle ilgilenen herhangi birinin bundan uzak kalma ihtimali neredeyse yok gibi diyebilirim. Epeydir gündemdeydi, artacak mı artmayacak mı derken Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yeni Ö T V oranlarıyla tanışmış olduk. Ama ortalık toz duman arkadaşlar. Ö T V oranlarının açıklanmasından itibaren markaların sitelerinde, web sayfalarında bugün hala devam ediyor. Güncellenmektedir ibaresinden başka bir şey göremiyoruz. Özellikle elektrikli otomobillerle ilgili fiyatlar nereye gidecek, ne kadar artacak, inanılmaz bir tartışma var. TOGG severler, Tesla severler bir anda verginin ne demek olduğunu tanıdılar. Onlar da bir taraftan ver yansın ediyorlar. Günün sonunda oluşan şey şu, ben bugün bu videoda şunu anlatmaya çalışacağım. Yeni fiyatlar nedir? Hala otomobil alınabilir mi? Alacaksak neleri alalım? Değişimle beraber, Ö T V değişimiyle beraber hangi modellerde cazip fiyatlar oluşmaya başladı? Onlara bakalım. Çünkü eğri oturalım, doğru konuşalım. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, Türkiye bir fırsat fayda ülkesidir otomobil açısından. Ne olursa olsun herkes bir sonraki dilimde nereden ne kadar uygun fiyatla otomobil alabileceğine bakar. Zaten bu yüzden de bir bakarsınız ki ısı pompası var yok tartışmalar içindeki bir otomobil bir anda çok satanlar listesinde olur. Sonraki aylarda kaybolur gider. Sonra bir başka otomobil bir fırsat fiyat verir. O fiyat listesinin peşinden insanlar gece gündüz ekran başında kayıt yaptırmaya çalışır. Bunları kınamak için söylemiyorum. Bu Türkiye'nin gerçeği, çünkü Türkiye'de otomobil çok pahalı. Belki en yakın ülkenin yüzde elli, yüzde altmış, belki yüzde yüz, Almanya, Fransa gibi ülkelerle kıyaslarsak yüzde yüze yakın daha pahalıya binebiliyoruz durumuna göre, otomobiline göre. Peki şimdi ne oldu? Kısaca bir özetleyeyim. Modellerin artan fiyatlarıyla beraber vermeye çalışacağım. Hemen şunu söylemekte fayda var. Açıklanan bazı otomobil fiyatları, bazı basın bültenleri bize gösteriyor ki özellikle giriş sınıfı otomobillerde, yerli otomobillerde bir miktar indirim oldu. Hibritte bir miktar indirim oldu. Özellikle tam hibrit otomobillerde bir miktar indirim oldu. Bunları masaya yatıralım ve hangi otomobilleri şimdi daha cazip alabiliriz konuşalım isterseniz. Ö T V artışı ne getirdi onu hızlıca anlatmak istiyorum. Web sayfamda da bunu detaylı olarak anlattım. Oradan da yazılı okumak isterseniz bakabilirsiniz o t m r nokta com'dan. Şimdi içten yanmalılar yüzde yetmiş ile başlıyor dedik yeni Ö T V matrahıyla beraber. bir nokta altı litre altındaki motor bölümü de ikiye ayrıldı. bir nokta dört ve bir nokta altı oldu.
Toplamda dört dört sekiz farklı matrah dilimi var ama günün sonunda şunu söyleyebilirim. bir nokta dört litre altındaki motorlarda altı yüz elli bin T L'den daha az matrah varsa, yani Clio'nun giriş modeli, i yirminin giriş modeli, Egea'nın bir dört litrelik Fire motoru gibi modellerde yüzde yetmişe düştü, yüzde seksenden Ö T V miktarı. bir dört bir altı litre arası için yine dört K D V dilimi, dört Ö T V dilimi var. sekiz yüz elli bin T L'yi geçmiyorsa orada yüzde yetmiş beş, sekiz yüz elli ile bir nokta bir arası ise yüzde seksen. Burada yeni artış olan bir nokta bir ile bir nokta altı yüz elli bin arasında olanlarda yüzde doksan ve biraz üzerinde de yüzde yüz Ö T V. Bu özellikle arkadaşlar Mercedes'in C serisi, Audi'de üçler, dörtler, B M W'de üçler, ikiler, dört serisi bir yere kadar bunları doğrudan etkileyecek. Ö T V'ler artıyor. Dolayısıyla orada bir miktar artışı hep birlikte görüyor olacağız. Bu artışlar özellikle yüzde doksan ve yüzde yüzlük dilime geçmiş olan Ö T V yüzde seksen de daha önce. Örneğin bir Mercedes C yüz seksen alacağınızda ya da E yüz seksen alacağınızda buradaki vergi dilimi seksendi. Artık o yüzde doksan ya da yüzde yüze geçmiş oldu. Örneğin E-Class'ta bu yüzde yüz oldu. E, yine beş serisinin küçük motorlu versiyonunda, Türkiye için üretilen versiyonunda bu yüzde yüz Ö T V'ye çıktı. Bu da kabaca üç yüz beş yüz bin lira civarında otomobilin fiyatına zam gelecek anlamına geliyor. Hemen söyleyeyim, mesela Skoda'nın Superb ve Octavia modellerinde bile kabaca bir hesapla Octavia'da yüz elli bin civarı, Superb'de de yüz yetmiş yüz seksen bin civarında bir T L artış gözüküyor. Dikkat edin, petrolle dayalı Ö T V'lerde düşüş daha öne çıkarılmış olmasına rağmen hala fırsatlar var mı, onlara bir bakmak lazım. Hepinizin aklına geliyordur muhakkak. Fiat Egea bir dört Easy, Fiat Egea bir dört Urban, Fiat Egea Cross yine Street ve Urban modellerinde altmış bir bin yetmiş yedi bin aralığında bir indirim geldi bu yeni Ö T V'lerle beraber. Renault Clio'da elli bin T L'lik bir indirim var. Megane Sedan'da giriş versiyonu için söylüyorum yetmiş bin T L'lik. Duster'ın Eco G olan, yani L P G'li modelde kırk altı bin T L'lik bir indirim geldi bu Ö T V sonrası. Opel'in Corsa modelinde yine yetmiş yedi bin ile kırk bir bin arasında değişen bir indirimden bahsedebiliriz. Puma'da, Ford Puma'da kırk üç bin T L'lik bir indirimden bahsedebiliriz. Puma'da dolaylı yerli sayılır. Ford Otosan'ın biliyorsunuz Romanya'da satın aldığı Ford fabrikasında üretiliyor. i yirmide altmış sekiz bin liralık bir indirim var. Hep giriş modellerinden bahsediyorum. Çünkü burada temel olan şey matrahın altı yüz elli bin T L'ye kadar sınırlandırılmış olması. bir milyon dört yüz bin T L, dört yüz elli bin T L'nin altında olan modellerde yüzde seksenden yüzde yetmişe ya da yüzde yetmiş beşe geçmiş oldu Ö T V. Dolayısıyla oradan dolayı bir indirim var. Söylediğim indirimler bunlardan ibaret. Corolla'da bir miktar indirim var. yüzde yetmiş beşlik dilime geçtiği için. Esas Toyota'da ve Honda'da tam hibrit markaları bunlar biliyorsunuz. Ciddi bir indirim oluştu. Cross Hibrit'te daha geçen hafta yeni versiyonun, makyajlı versiyonun bültenini yayınlamıştık. Dolayısıyla fiyatlar çok canlı. iki milyon yetmiş beş bin liradan başlıyordu kampanyalı fiyatı. bir milyon dokuz yüz altmışa çekilmiş. Liste fiyatları çok daha yukarıda olmasına rağmen indirimler uygulanmış. C H R hibritte bir indirim var. Ee, yine Yaris Cross hibritte bir indirim var. H R V'de bir indirim var. Çünkü hibritte de Ö T V indirimi oldu aslında. Dolaylı değil, doğrudan bir Ö T V indirimi oldu. Çünkü hibrit modellerde daha önce yüzde seksen olarak uygulanan Ö T V eğer matrah bir milyon iki yüz elli bin liranın altındaysa orada bir yüzde onluk gevşeme var. Bu da doğrudan Toyota'da ve Honda'da gördüğüm kadarıyla fiyatlara yansıtılmış. Hibritlerde bir fırsat daha var. iki iki buçuk litre aralığında bir mesela Honda C R V iki litrelik bir hibrit. Orada da normalde iki yüz yirmi olması gereken Ö T V yüzde yüz elli ya da yüz yetmiş arasında oluyor. Şarjlı hibritlerle ilgili çok konuştuğumuz konulardan biriydi. Burada da özellikle baktım şarjlı hibritlerde ne oldu fiyatlar diye, kabaca şarjlı hibrit otomobillerin fiyatlarında da ciddi bir artış olmuş. Mesela Silvio D M I'ye baktım özellikle, çok yakın takip ettiğim bir otomobildi. iki milyon elli altmış bin liralardaydı en son, iki üç yüz elli sekize gelmiş. Ciddi bir fiyat artışı var. Çünkü orada da yüzde otuz olan, e, Ö T V yüzde kırk beşe çıktı. Üst limittekilerde de yüzde altmış olan Ö T V yüzde yetmiş beşe çıktı. Yine bu Silvio D M I'nin iki teker yani daha üst, e, güçte olan motoru vardı. O da üç buçuk milyon T L'ye çıkmış durumda. İyi bir fiyatta girmişti diye hatırlıyorum. Plug-in hibritlerde de çok bir fırsat kalmadı. Çünkü burada hakikaten aynı fiyatı tutan, daha önce takip ettiğiniz bir plug-in hibrit, şarj hibrit model var ve aynı fiyatı tutuyorsa keşke kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü orada da yüzde otuzdan kırk beşe, yüzde altmıştan yetmiş beşe zıplayan Ö T V oranları var. İlaveten burada bir de yüzde seksen beşlik bir dilim getirildi ama hangi modele hitap ettiğini ben henüz bulamadım. bir nokta bir altı bir nokta sekiz litre arası bir petrol motoru olan plug-in hibritlerden bahsediyor. Böyle bir motoru ben vardır muhakkak. Bürokratlar hazırladığına göre biliyorlardır. Ee, ama ben, e, hızlı bir şekilde baktığımda bulamadım. Gelelim videonun belki en temel kısmına. Çünkü en çok tartışılan, konuşulan ve üzerinde Belki yorum yapılan kısım elektrikli otomobiller kısmı oldu. Çünkü Ö T V artışı, kararnameyle gelen Ö T V artışı doğrudan elektrikli otomobilleri etkiledi. Pazarın yüzde on beşi belki yüzde yirmisi elektrikli olacaktı. Ama ben bu yeni açıklamalardan sonra bu rakamların biraz zor olacağını söyleyebilirim. Özellikle TOGG'a rağmen TOGG yerli bir otomobil çok ciddi teşvik görüyor. Hükümet çok ciddi teşvik gösteriyor. Devlet kurumları teşvik ediyor. Yeni düzenleme doğrudan TOGG'u da etkiliyor. yüzde on olan Ö T V'si yüzde yirmi beşe çıkarıldı ilk dilimde. Yani yüz altmış kilovatın altındaki güce sahip motordan dolayı şu anki güncel T on X'lerde fiyatlar, kabaca baktım ben, yüz doksan beş bin lirayla iki yüz elli bin lira arasında bir fiyat artışı var. Belki donanımları koyunca değişebilir. Yani sosyal medyada çok gördüğüm, çok isyan eden var. TOGG sipariş edenlerden çok isyan eden var. Çünkü başta söylemem gereken, yine belki ortalara sonlara doğru bıraktım. Bu gelişmeler en çok siparişini vermiş, ödemesinin bir kısmını ya da tamamını yapmış ama araç beklediği için faturayı kesememiş, plakası çıkarılamamış, resmi işlem yapılamamış bütün otomobil ticaretini ne yazık ki zora soktu. Ee, insanlar aradaki farkı mutlaka ödemek zorundalar, onu da net söyleyeyim. Bu tür durumlarda hiçbir şekilde geriye dönük işlem yapılmıyor. Bildiğim kadarıyla yirmi otuz yıldır tartışılan bir konudur. Genelde vergi değiştiği gün o vergi geçerlidir ve o vergiyi ödemekle mükelleftir yeni otomobili alacak olan kişi ya da kuruluş. Bu durumda TOGG'un da artık çok cazip otomobiller listesinden çıktığını söyleyebilirim. Tabii şu sıralar beklenen T on F var. Sport sedan iddialı bir giriş yapması lazım fiyat olarak. Nasıl yapacak hep beraber göreceğiz bu fiyatlarla nasıl bir konumlandırma yapacaklar. Tabii TOGG'un teşvik aldığı, teşviklendiği konuları var. Ben çok detayına hakim değilim. O yüzden çok oraya girmeyeceğim. Hani Ö T V artışından doğrudan etkilenmedi. Bunu kredi desteği olarak tekrar tüketiciye yansıtabildiği söyleniyor. Hani kırk sekiz ay vadeli TOGG satışları bundan dolayı mı oluyor ya da başka türlü mü bir değer sağlanıyor onu bilmiyorum. Bu tür yazışmalar ve sosyal medya paylaşımları da var. Esas tabii ki Tesla özellikle geçen ay yaptığı yedi bin üzerindeki satış rakamı ile çok dikkat çekmişti. O satışın niye olduğu şimdi çok iyi anlaşılıyor. Muhtemelen o satışların çok büyük bir kısmı herhalde fırsat olarak alındı. Yatırımcılar aldı bunları, doğrudan kullanıcılar almadı. Çünkü o kadar yüksek satış rakamı bir beklentiden dolayı ortaya çıkmış olmalı diye düşünüyorum ve beklenti gerçekten gerçekleşti. Şu anda Tesla yeni fiyatlarını açıkladı. Tesla Model Y'nin arkadan çekişli normal menzil olan modeli iki milyon yüz yirmi bin liraya çıktı. Bu otomobil bir milyon sekiz yüz altmış altı bin liraydı. Yaklaşık iki yüz elli dört bin lira veya biraz daha fazla bir rakamla zamlanmış oldu. Uzun menzilli arkadan çekişli olan, tek motorlu olan, yani yine yüzde on Ö T V ile alınabiliyor iken bir dönem, yani yüzde on Ö T V ile alınabilecekken yüzde kırka çıkan Fiyatından dolayı. O modelde de bir indirim oldu. Çünkü o da yüzde yirmi beş listesine düştü. Birkaç model var böyle çok tuhaf. Mini'nin de bu listede olmasını tahmin ediyorum. Daha önce çünkü yüzde onla sattılar, sonra bir anda yüzde kırka sıçradı ama aslında yüzde kırklık bir sıçrayış değildi. Marjın geçiş problemiydi oradaki. Mini de belki B M W X birde bu tür fırsatlar olabilir. Takip etmenizi tavsiye ederim. Ee, B M W'nin X bir modeli de ve Mini Countryman modeli de e, eş dost arkadaşlarım aldı biliyorum. yüzde on Ö T V ile almışlardı. Sonradan bir anda sıçradı. Orada bir fırsat olabileceğini tahmin ediyorum. Citroen E C üç piyasanın en ucuz otomobili. Geçen hafta videosunu yayınladım. Mantık otomobili bugünkü şartlarda. O da yüz yetmiş bin liraya yakın zam aldı. Piyasanın en ucuz otomobili, en ucuz elektrikli otomobili bir milyon yüz yirmi dokuz bin liraydı, bir milyon üç yüz bin lira oldu. Plus versiyonu Max'ta bir kırk bin lira daha ödemeniz gerekiyor. Hyundai Inster yüz seksen yüz doksan bin lira zamla bir, bir buçuk milyon üzerine çıktı. Renault'un iddialı Renault beş modeli yine bir milyon yedi yüz bin liraya yaklaşmış durumda. Esas fiyatları artan otomobiller, hani ekonomik grupta sayabileceğimiz Opel Frontera'nın elektriklisi çok yine bir milyon altı yüz bin üzerine çıktı. yüz doksan binden fazla zam gördü. Ioniq'ler yine Hyundai'de bir anda üst liglere çıktı. iki yüz elli bin liranın üzerinde zam geldi hem beşe hem altıya. Volkswagen I D dört çok uygun bir yerdeydi. iki yüz elli iki yüz altmış bin liraya yakın zam gelmesi bekleniyor. Listede baktım bulamadım dediğim gibi. B Y D'de çok ilginç gelişmeler var. En ucuz B Y D elektrik modeli Dolphin bir milyon altı yüz bin lira oldu. Yeni yüzde yirmi beşlik Ö T V ile beraber. Atto üç iki milyon liranın üzerine çıktı. bir milyon dört yüz elli bin liradan gelmişti. Çok inanılmaz bir yükseliş var. Seal U öyle. Seal U D M I'den bahsettim. Seal modeli var. Onun da testini yayınlamıştım kısa bir süre önce. Çok beğendiğim bir otomobil. iki milyon yüz seksen altı bin lira oldu o da. Belki çok konuşulacak başka otomobillerden bir tanesi. Özellikle Mercedes'in, B M W'nin, Audi'nin büyük elektrikli grupları artık çok yüksek dilimlere girmiş oldu. Yani orada da artık yüzde kırklar değil altmış beş ve hatta yüzde yetmiş beş Ö T V'ye çıkmış oldu. Dolayısıyla inanılmaz orada da bir pahalılık var. Şuna döndü. Giriş modellerinde fırsatlar var. Bir. İki. Hibrit, tam hibrit otomobillerde fırsatlar var. İki. Üç. E, hala kıyaslandığında mesela Tesla'nın işte uzun menzili gibi, TOGG'un ne yapacağını bilmiyoruz. Bir takım modellerde de fırsatlar var. Mini ve X birde ben bekliyorum bunu. Eğer rekabet etmek istiyorlarsa bunu bekliyorum. E, bu tür fırsatlar var. Bunun dışında artık şu an toz duman olan fiyat listeleri içerisinde vermeye çalıştım size özet, özet, özetle. E, bunlar içerisinde aslında toplu olarak bir otomobillerin pahalılaştığını hepimiz görüyoruz. Tüm e, elektrikli modeller pahalılaşmış oldu. Bu da elektrikli otomobillerin satış listelerindeki yerini biraz azaltacak. Bu da aslında elinde uygun fiyata alınmış elektrikli otomobilleri çok sevindirmesin. Çünkü onlar açısından şöyle bir kötü haber var.
Bu kadar hızın kesildiği bir yerde ister istemez otomobillerin albenisi, ikinci el değerleri de düşüyor maalesef. E, günün sonunda dediğim gibi daha pahalı otomobil aldığımız bir döneme geçiyoruz. E, aslında bu videoyla e, Ö T V değişimiyle beraber, Ö T V artışlarıyla beraber fırsatlar var mı, nerelere bakmalıyız, hangi otomobillere gitmeliyiz gibi bir video hazırlamaya çalıştım. E, umarım faydalı olmuştur. Altta muhakkak yorumlarda belirtirseniz e, yorumlarla ilerlemeyi de çok tercih ederim. Ve Ö T V artışlarından herhalde en az etkilenen insanlardan biri olmanızı da herhalde en çok dileyeceğim bir konu olur. Çünkü bu değişimler, bu artışlar, bir gecede oluşan Ö T V değişimleri aslında uzun planlı, daha gönlümüze göre, isteğimize göre, tutkumuza göre otomobil alma hayalimizi biraz daha azaltıyor. Daha hızlı davranan, daha acele davranan ve bu şekilde ancak kazanabildiğine inanan bir bireye doğru dönüyoruz. Bu da otomobil gibi keyifli bir ticari metada çok da güzel bir durum oluşturmuyor maalesef. Görüşmek üzere, umarım faydalı olmuşumdur.